Merhaba arkadaşlar, bugün size GTA 5 araba modu nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi gerekli olan program Run OPEN IV. Bunu indirebilirsiniz, yani her yerde var. GTA 5'ten Windows'a giriyoruz. Böyle bir dosya çıktı karşımıza. Şimdi GTA Inside'den araba modu indireceksiniz. Şöyle. Buradan GTA 5 kategorisinden şöyle arabalara giriyoruz. Burada bir sürü araba var. İstediğiniz mesela Land Rover olur. Buna tıkladınız. Download'a basıyorsunuz. Buradan Start Download dedik mi zaten indiriyor kendisi. Veya mesela ben şunu indirdim. Şu arabanın modunu yapacağım. Toyota. Şu Toyota Supra RZ'nin modunu yapacağım ben. Aynı şekilde öyle download. Aynı şekilde şöyle. İndirdik mi? Şuraya gelecek zaten. Şuradan da indirirsiniz. Ben indirdim modunu. Böyle kolaylık olsun diye benim gibi yapabilirsiniz. Yeni klasörü atıp daha basit olur ya zaten. Şimdi gelelim. x64 EY Levels GTA 5 Weasel RPF. Heh. Buraya geldik mi? Feltzer diyor. Feltzer. Bak işte Feltzer. Feltzer 2 FT. Edit mod diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Artıya geldiniz mi? İşte. Feltzer 2 FT. Doğru muyum? Evet. Feltzer 2 YTD. Evet. Feltzer 2 H YTD. YFT değil mi? Evet. Bu işlem bu kadar. Çok basittir. Şimdi F9'a yani oyuna gireceğim ve oyunda o arabayı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamızın modu geldi. Yani yapması çok kolaydır. İsterseniz şöyle bir küçük bir tur atayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, yapması bu kadar basit. Size gerekli olacak tek program GTA Inside'dir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.